Birinin sabah işe geç kaldığı için morali bozuk, yetişmeye çalışıyor. Diğeri eşiyle kavga etmiş, ne yapacağını şaşırmış, trafikte ilerlemeye çalışıyor. Öbürü iş yerinden dertli, patronuyla kavga etmiş. Diğeri maaş telaşında, maaşı yetmediği için sıkıntı içinde. Biri kız arkadaşından ayrılmış, başka dertleri var. Öbürünün annesi hasta, babası kanser, belki de yakını çok kötü durumda. Yani arkadaşlar, işte trafikte karşılaşacağımız insanlar bu şekilde olabilir. O yüzden birbirinize atarlanmayı bırakın. O şunu yaptı, o bunu yaptı, o önüme kırdı, o sinyal vermeden döndü gibi şeylerden boşu boşuna kavgaya, tartışmaya girmeye gerek yok. Herkes farklı bir psikolojiyle trafiğe çıkıyor. Bu şekilde düşünürseniz trafikte kafanız daha rahat gidersiniz. O önüne kırsa iki saniye kaybedersin ya da beş saniye kaybedersin. Öteki sinyal vermeden dönse kaybedeceğin bir dakikadan daha fazla değil. O yüzden birbirinizi gerçekten kırmayı bırakın. Bu şekilde düşününce daha mutlu olacağınıza eminim.